Allah. Ay Başak, sana ne oldu?
Yok ya. Bugün evleneceğim ya aşk kuşkomla.
Aşk kuşkumla evleneceğim. Başak'cığım, biraz değişik değil misin? Hani bir makyaj falan yapsan.
Yo. Makyajım nasıl olmuş bu arada?
Ya şey yani
Ne olmuş, ne olmuş?
bence düğünlük değil.
Değil mi? Kıyafetlerim nasıl?
Tatlım, bunlar bir erkeğin günlük hayatta giydiği kıyafetler ama.
Ayakkabılarıma bak.
Onu da ben küçükken yazın tatile gittiğimizde giyiyordum.
Giyiyordun. He, tamam anladım. O zaman yeni şeyi alalım. Yeni kıyafetleri alalım.
Evet, hadi gel birlikte alalım.
Tamam. Gün çok güzel bir gün olacak.
Evet ama seni önce süslememiz gerek. Hem kuaföre de gideriz, olur mu?
Tamam da bu şehirde burada kuaför yok ki.
Nasıl yok, ben biliyorum.
He, şurada var, şurada var.
Evet.
Hadi gel girek.
Önce buraya girelim.
He, tamam geldik.
Evet, geldik.
Nerede?
Önce kıyafet alalım istersen.
Tamam.
Şuraya bakalım mı?
Tamam. Oraya bakalım.
Evet. Orada yoksa da başka yerlere.
Dur şuraya bir bakalım. Kaç liraymış?
Çık. Aslında o birazcık düğünlük değil gibi. O birazcık bir kız çocuğunun doğum günü kıyafetinde giydiği şey.
Aa, ben buldum. Sen çık, ben alayım geleyim, sana sürpriz olsun.
Tamam.
Sen gidebilirsin.
Tamam, ben de o sırada gezineyim.
Sen çıkabilirsin. Sen çık buradan.
Çıktım çıktım.
Git buradan.
Bakıyorum.
Aa, neredesin sen? Ben giyindim. Nasıl olmuş?
Geliyorum hemen. Ay dur, ben nasıl? Aa, geliyorum tatlım.
Tamam. Çok güzel oldu. Ay çok güzel oldu ya. Ay, neredesin? Bak, bak nasıl?
Geliyorum.
Bak. Bak.
Tatlım, bence bunu iade.
Neden? Bence çok güzel oldu.
Ama bu düğünlük değil.
Aa,
Hadi gel iade edelim.
tamam. Eski kıyafetlerimi giyeyim.
Nereden almıştın?
Şuradan bak.
Şunun yanında vardı. Tamam. Şimdi ben bunu çıkartıp geleyim mi?
Olur, hadi gel.
Tamam, ben o zaman iade ediyorum. Pardon, şunu iade edecektim de. Pardon. Pardon.
Reklam girdi.
Pardon. Bunun iadesi yok. Nasıl ya, ben bunu iade etmek istiyorum. İadesi yok bunun. Ya! Saçımı başımı yoldurtmayın. Bunun iadesi yokmuş.
Nasıl iadesi yok?
Evet, bildiğin yokmuş.
Ya tatlım. Bak ben de bunu giyeceğim senin düğününde.
Tamam.
Sen de bence bu... Of, onun nasıl iadesi yokmuş? Ya hayır.
Bir de onu sen şu an kiraladın. O bir dakikalığına giyilebiliyor. Bir de o 1000 liraydı değil mi?
Evet. Tatlım gelsene bir, onu iade edemiyorsak neyse, yapacak bir şey yok. Sen de şunu kiralar mısın istersen?
Yok, ben istersen başka bir şey satın alayım. Sen mi seçeceksin, ben mi alayım? Aa, şu nasıl? Aa, bu çok ucuz.
Onu değil, hayır. Hayır, hayır tatlım, bu.
Ama bunun iadesi yokmuş.
Ne?
Evet.
Nasıl iadesi yokmuş?
Yokmuş. O yüzden bunu alıyoruz.
Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır. Bak.
Heh.
Bunu alabilirsin mesela.
Hayır.
Tatlım.
Aa. Aa. Ama.
Ama hayır bak. Olmaz. Gel o zaman başka yerden alalım. Gel.
Hayır.
Gel.
Neden?
Ya gel. Bak başka yerden alalım.
Hı.
Yukarı çıkalım.
Hı. Hı. Yukarıda yemekçiler. Aa, makyajımı yaptıralım. Aa.
Önce kıyafetini alsaydık bari.
Makyajcı nerede? Ha, şurada yaptıralım ben.
Önce kıyafetini alsaydık. Sonra giyerken makyajın bozulmasaydı.
Tamam o zaman.
Tamam gel.
Her şeyi sen biliyorsun zaten.
<laughs> Ya.
Ben masalardan atlayacağım.
Ama düşersen düğünün var tabii ki.
Ha, bana ne?
Ya bak. Aa, hayır. Hastaneye gidiyoruz.
Hastaneye gitmeyelim. Ben yürürüm böyle. Ben yürürüm böyle.
Hayır. Gel buraya.
Yürürüm. Ay.
Neredesin?
Yere düştüm.
Nasıl yere düştün? Kucağıma gel bak hadi.
Ben böyle yürürüm.
Ya.
Ben böyle yürüyeceğim.
Tamam o zaman gel şuradaki kıyafetçiye gidiyoruz.
Tamam.
Gerçi burası olmaz.
Hı. Neden?
Burası çocuk kıyafetçisi.
Ben de çocuğum.
Sen çocuk değilsin. Nasıl çocuksun? Evleniyorsun bugün.
<laughs> Ben de çocuğum.
Ya hayır, buraya gelir misin? Buraya gelir misin?
Ay, tövbe bismillah. Birisi beni kucağına almaya çalıştı.
Nasıl? Gel buraya.
Evet.
Gel. Ay kaldım burada.
Geldim. <laughs>
Gel. Şunlardan almak ister misin?
İstemem.
İstemezsin peki.
Ama şunu isterim.
Hayır olmaz.
Neden?
Ya bu ya bu.
Bu.
O gelinlik değil Başakçığım, bu gelinlik.
Bana ne?
Ay. Sen beni çıldırtmaya mı çalışacaksın?
Düğün gününde böyle mi yapılır ya?
Düğün gününde bu mu giyilir?
Evet. Alıyorum ben.
Al, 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 al.
Ben vazgeçtim.
Nasıl vazgeçtin?
Evet.
Ne giydin bakayım?
Ben bunu giydim.
Ama altına da bir etek giyeyim mi?
Hangi eteği alalım?
Bakalım.
Şu var. Ama bu pahalı.
Bakalım ne kadar? O evet biraz pahalıymış.
Dur bir dakika ben bak. Buldum.
Buldun mu?
Hı.
Çok güzel olmuş.
Hadi yukarıya gidiyoruz.
Ben de giyineyim ama.
Sen sonra giyinirsin.
Tamam. Bir dakika şuna bir bakayım fiyatına. Hı, tamam çok azmış. Hemen gel. Koş koş. Yukarı çık. Sağa dön. Şurası.
Bura.
Hı hı.
Hadi yap.
Ben yapmayacağım ki.
Sen yap.
Ben nasıl yapayım?
Tam model seç.
Seçeyim. Aslında buradakine değil de başka yerdekine mi gitsek?
Nereye?
Dışarıda bir tane var.
Dışarıdaki kaldırılmış biliyor musun?
Öyle mi?
Evet.
Ay.
Buradan yapalım. Sen model seç, bana sürpriz olsun.
Tamam, seçeyim hemen.
Hı.
Hangisi olsa acaba?
Hadi seç bir tane.
Seçiyorum bir dakika. Şu çok iyi.
Tamam. Amca yap. Hadi şu muş. Ben görme. Oldu mu?
Bilmem, sen bak bakalım aynadan.
Tamam. <gasps> Bu ne?
Güzel mi?
Çok çirkin.
Nasıl çok çirkin ya, çok güzel.
Çok çirkin. Bu ne?
Beğenmedin mi?
Evet.
Tamam hadi sen seç bari.
Tamam. Tamam, tekrar yap amca.
Seçtin mi ki?
Seçtim. Şu telefonda bir bak. Amca yaptın mı?
Yaptım evladım.
Tamam, bir de makyaj gerek. Bakayım şu makyajıma. Ay şeyime. Heh, bak bunu istiyordum ben.
Tamam, bence çok güzel oldu.
Hı, tamam, makyajımı da sen yap.
Ben mi?
Hı hı.
Tamam, yapalım şöyle.
Tamam.
Tamam.
Şuraya oturayım da yapalım.
Çıp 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 çıp.
Fıçı fıçı ne?
Makyaj yapıyorum.
Fıçı fıçı. Ağzınla ses çıkartıyormuşsun gibi gözüküyor ama.
Şey. Tamam.
<laughs>
Ben sürüyorum.
Aa, çok güzel oldu şu gözüm. Aa, evet tamam oldu. Oldu mu?
Bilmem, bak bakalım aynadan. Sen seç.
Bakalım. Güzel olmuş.
Tamam.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi eve şuradan yemekler falan atıştırmalıklar alalım. Ondan sonra hani düğün olacak ya.
Hı hı.
Orada misafirler yer.
Tamam.
Gel şuradan.
Şuraya vardı bir de.
Market var burada.
Şuradan ben hamburger aldım ama.
Ha, tamam hamburger. Ben de şuradan.
Yedim ben hamburgeri.
Nasıl yedin?
Yedim bak, elimde hiçbir şey yok. Hatta dur şu omzuna süreyim de. <laughs> He, hiçbir şey yok. Tamam o zaman. Şimdi dışarıya çıkayım.
Bekle bir dakika.
Tamam.
Bu atıştırmalıklar. Evet. Ay sıkıştım buraya.
Şuradan hemen.
Fark etmez. <laughs> Oo, şurada çok güzelmiş. Neyse onu almayayım. Şuradan hemen alayım. Ben bakıyorum. Sen merak etme. Lukur, lukur, lukur. Heh, tamam. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Alışveriş yapıyorum.
Tamam.
Tamam.
Yeter yeter hadi.
Evet. Şimdi ödeyelim. Tamam. Gel hadi.
Gel. Hadi çıkalım.
Çıkalım. Evde de ben giyineyim, olur mu?
Tamam.
Aa, yağmur yağıyor.
He, tamam. Ya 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 ya.
Tatlım hızlıca geç de makyajın ıslanmasın. Araba var mı sende? Ben de şu var.
Tamam.
Ah, makyajın akmış.
He. Öyle mi?
Evet. Neyse eve gidince bir daha yaparız, olur mu?
Olur. Ama benim arabam yok.
Nasıl?
Evet.
Ay ay ay.
Ay tövbe, ne oluyor?
Ay ya, ehliyetimi yeni aldım da.
Belli oluyor. Şimdi heh, tamam. Hadi gel gidelim.
Hadi çok
Na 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 na. Na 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 na. Na na na.
Yavaş ol, yağmur yağdığı için yerler ıslak olabilir.
Na na na.
Aa, hayır. Başak bu kaçıncı ama.
Sonra eteği.
Tamam. Ah, suyun içine düştüm. Tamam tamam, sakin. İniyoruz şimdi aşağı. Senin eteğin ne olmuş?
Ne olmuş? Yırtıldı.
Yırtıldı mı?
Evet.
Hayır. Şimdi gidip bir tane daha mı alacağız yenisini?
Hayır. Bir şey olmaz. Hayır.
Tamam. Evet. Beni takip et hemen.
Damat nerede?
Ne?
Damat giyince gidecektik.
Ama senin önce altını değiştirmemiz lazım.
Pantolon getirmiştim ben yanımda şöyle.
Tamam. Şimdi ben hızlıca bir kıyafet alıp geliyorum, tamam mı? Sen burada otur.
Tamam.
Ne?
Tamam. Giydim.
Geldim.
Bakayım.
Bir dakika, çantamda olması lazımdı.
Tamam. Heh, o mu? Tamam. Ben şuradan hemen giyinip geliyorum.
Tamam.
Giydim.
Beğendin mi?
Hı, böyle.
Az öncekini bulamadım.
Hı.
Sen nereden aldığını kendin daha iyi bilirdin.
Ben de bilmiyorum. Telefonu açmıştım. Sonra haberler çıktı. Haberlerde yani haber çıktı. Neydi onun adı ya? Bir şey çıktı. Ama o sitenin adını bakmadım.
Neyse. Hadi gel eve gidelim. Evini süsleyelim.
Düğün salonuna gideceğiz dedik.
Evet, düğün gidelim. Düğün salonuna da gidelim.
İlk eve gideceğiz. Ya ev değil, düğün salonuna. Düğün salonu.
Sonra damadı da beklememiz gerek ama.
Evet, düğün salonuna gelip şey yapacağız. Biraz düzenleyeceğiz. Bak böyle. Aa, telefon çalıyor. Deyin diyun diyin durdum.
Kim arıyor?
Deyin durdum. Deyin durdum. Alo aşkım. Pardon da siz kimsiniz acaba? Aşkım. Ben evliliği reddediyorum, gelmeyeceğim. Ne?
Hayır.
Başla. Ay nerede kaldı bu ya? Bakın. 5 dakika olmuş hala gelmedi ya. Neredeyse vallahi. Nerede bilmiyorum.
Ben şimdi o damadı görmezsem.
Nerede? Üf. Nerede kaldı? Uf.
<laughs> O kim lan? Ana o, oha. Beni görmüyor mu? Hey you, buradayım.
Sen
Hı.
neden iptal ettirdin düğünü?
Çünkü yeni sevgilim Mina ile tanış. Bak şu onun evi şu.
Mina.
Evet.
Mina.
Evet.
Bir daha evine bir baksana. Eve baksan direkt. Aa, Mina seninden ayrıldı sanırım.
He, şaka yaptım aslında. <laughs> Şaka yaptım. <laughs> Ben başkasıyla evleneceğim. Mine zaten o benimle ayrılmıştı. Daha önceden eski sevgilim o. Ben artık kimle evleniyorum biliyor musun?
Hurra! Kimseyle evlenmiyorsun. Seni döveceğim.
Selin Aysel'inle.
Aysel?
Aysel'in şuradaki. Bak. Bak bir de 11 beğenisi var. 12 yani.
Gel buraya. Neredesin? Aysel'in evi nerede? Benim bugün göz doktoruna gitmem lazım sanırım.
<laughs> Eğer sen beni döveceksin, ben de seni döverim. Gel lan buraya. <laughs> Sopayla kovalıyorum.
Neredesin?
Arkandayım. <laughs> Bak elimdeki eşyaya. <laughs> Elimdeki eşyaya bak.
Şimdi ya buradan gidersin.
Ya da seni döverim.
Hayır. İmdat! İmdat! Yardım edin. İmdat!
Neredesin lan? <laughs> Wow!